Mesela zındık diye bir kelime vardır. Siz zındığı dinsiz zannedersiniz değil mi? Fıkıh sünneden bir okuyun şeyin. E, Seyyid Sabık'ın. Fıkıh sünnede bir zındık kısmını bir okuyun. Seyyid Sabık diyor ki zındık zahiren ve batınen Müslüman olan kişidir. Ama öldürülür. İttifakla. Sorgusuz sualsiz. Nasıl oluyor bu iş? Yerleşik görüşe aykırı görüş belirttiği için. Şeye bakın. Bugün Diyanet, Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisi var. Orada şey maddesini okuyun lütfen. İbn Kemal, Şeyhülislam İbn Kemal maddesini okuyun. Bu mesela şu para vakıfları vardır Osmanlılar'da. Para vakıfları şöyle işler. Siz gelirsiniz, borç almak istersiniz. Ben mesela vakfın yöneticisi, yöneticisiyim. yüz altın. yüz altın borca ihtiyacınız var. Padişah da ferman yayınlar. Onu on bir buçuktan fazla olmayacak. Yani yüzde on beşten fazla olmayacak. Ben de fermana uymak istiyorum. O der ki ne kadar? Onu on bir buçuk. Ha iyi tamam. İmzalar. O, aramızdaki konuştuklarımız yok ha ona göre tamam. Önce ne kadarını öğrendi ama sonra unuttuk, konuştuklarımızı unutun. Tamam unuttuk. Ondan sonra şöyle diyelim ki bir genellikle bir kitap, el yazması kitabı koyarlar. Şimdi on tane, yüz tane altın bir yıl vadeli verildiği zaman geriye yüz on beş altın ödemesi lazım ya. yüz altın borç senedi imzalanır. Bir de kefil alınır, rehin alınır. Ondan sonra da denir ki sana bu bardağı bedelini bir yıl sonra ödemen şartıyla on beş altına sattım der. O da aldım der. Şimdi bu adamın borcu yüz on beş altına çıktı. Böyle para onun eline teslim edilmez. Diyecek ki bu bardağı vakfa hediye ettim diyecek. Vakıf bardak, yani o kitap, bu kitap vakfa hediye ettim diyecek. Kitap vakfa geri gidecek. Bu adam buradan yüz altında çıkacak, borcu yüz on beş altın olacak. Orada Şeyhülislam İbni Kemal'in şöyle dediği yazılı. Kim ki buna faiz hilesidir derse kafir olur, katli vaciptir. Tabii evet evet işte zındık olur. Ama kafir olur diyor, katli vaciptir. Açın bakın. Halep buradaysa arşın burada.
Şimdi mesela şey kurmuşlar, emniyet sandığı diye bir banka kurmuşlar. Oraya bir tane işte şey kol saati değil de cep saati koymuşlar. Şimdi ben size kol saatiyle şey yapayım. Şöyle bir saat var. Birisi geliyor bin altın borç alıyor. Ona bu altın, bu saat yüz altına satılıyor. Şey sandığa bağışlıyor. Gidiyor. İkincisi geliyor beş yüz altın borç istiyor. Ona bu saat elli altına satılıyor. Bağışlıyor, beş yüz altına alıp gidiyor. Üçüncüsü geliyor iki bin altı yüz istiyor. Ona da iki yüz altına satılıyor. Bağışlıyor, şey yapıyor. Aynı sistem şu anda gidin Haliç ülkeler şeyinde var. Haliç'te var. Bir toplantıya katılmıştık Mekke-i Mükerreme'de. Şey Körfez. Araplar Haliç diyor da. <laughs> Körfez ülkeleri, evet. <laughs> Şimdi yanıldık. Şimdi Mekke'de bir toplantı yaptık. O da Hilton, Hilton Oteli'nde bir işte ekonomiyle ilgili kişiler. Şeyde Yusuf el-Karadavi var. Duymuşsunuzdur adını. O orada birkaç tane bankanın adını. Bir de e, şey Kürt olan bir iyi bir dostum vardır orada. E, yok Karadağ neydi?
Karadağ. Karadağ.
Aslen Süleymaniye'dir. Süleymaniye'lidir. Neydi? Ne Kara, neyse şu anda ismini tam olarak unuttum ama ondan beraber Avrupa'da bazı kuruluşlara danışmanlık yapıyoruz şu anda. Şimdi e, o dedi ki o toplantıda e, şey e, ya dedi Yusuf Kardavi'ye dedi. Ya dedi ben geçen de dedi senin şey yaptığın o danışmanlık yaptığın bankaya gittim dedi şeyde Katar'da. Bir depoya koymuşlar demir. O demiri akşama kadar o depodan belki yüz kişiye satıyorlar. Birisine bir milyon dolara satıyorlar. Öbürüne iki milyon dolara, öbürüne üç milyon dolara, birisine beş yüz bin dolara, birisine on bin dolara. Demir aynı demir. Al satla, faiz ne kadar faize gerekiyorsa o kadar alıp alıp satıyorlar. Yani benim bir, bir milyon dolara ihtiyacım varsa onu bana bir milyon yüz bin dolara veresiye satıyor bir yıl vadeli. Hadi senden peşin bir milyon dolara satın alayım diyor. Öbürüne başka. Dedi ki ya bu faiz değildir de nedir dedi yani. Allah aşkına kimi kandırıyorsunuz dedi. Yusuf Kardavi'nin ağzı açılmadı. Hiç sesini çıkarmadı. Dolayısıyla bu tür şeyler var.
Ama buna bu, bunu tutup da İmam Şafii'ye mal etmek, bazıları mal ediyor. Öyle diyorlar. İmam Şafii'ye göre böyledir. Evet, bakarsanız Şafii fıkhına bu var. Efendim bu alışveriştir. Almış satmış işte, zahiren bu tamamdır. Bunu İmam Şafii'nin söylemesi mümkün değil. Bunu Ebu Hanife de söylemez. Bunu hiçbirisi söylemez. Çünkü Allahü Teala bu konuda şey, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde çok nettir burada. Alım satım, faizin alım satım görüntüsü altına sokulmaması için çok sayıda hadis-i şerif vardır.